Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza güzel pizza diye bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Yeni bir oyun buldum arkadaşlar. Pizzacı oyunu. Hadi başlayalım. Ücretsiz. Aldık arkadaşlar ve bir sonrakine geçelim. Bakalım. PNN pizza. Haberlere çıktık arkadaşlar. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar gördüğünüz gibi haberlere çıktık. Arkadaşlar bakın yeni, burası bizim dükkanımız arkadaşlar oyunda. Yeni bir dükkan açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar övüyorlar bizi haberlerde de işte biz buyuz. Şimdi daha sonra. Evet arkadaşlar geçtik. Şimdi yeni bir gün arkadaşlar. Selam, yeni fırın hızlandırıcın hayırlı olsun. Şirket beni sana öğretmen ve doğru çalıştığından emin olman için beni yolladı. Hadi bakalım sana bir peynirli pizza hazırla. Bana bir peynirli pizza hazırla da fırın hızlandırıcısının nasıl harika bir şey olduğunu gör. Tabi bakalım dur. Şimdi peynirli pizza yapacağız arkadaşlar. Bu ne? Şimdi arkadaşlar bunu yaptık. Soslu peynirli bir bakalım. Peynirli pizza. Tabi tamam. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle pizzamızın içini hazırladık. Bir de peynirini ekleyelim arkadaşlar. Hazır. Şunu kapat. Bekleyin arkadaşlar, malzeme az oldu biraz, şöyle etrafını kapatalım. Koyduk arkadaşlar ve evet pişiriyoruz. Pişiriyoruz malzememizi. Hızlandır. 7 liraya yaparız biz hızlandırıcıyı, değil mi? Yaptık. Şimdi arkadaşlar iyi kesmem lazım. Şunu tuttum. Allah kahretmesin. Arkadaşlar çok güzel kesiyor muyum ben? Evet. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın ya. Tamam. Çok güzel yaptık arkadaşlar. Biz sana bir verelim şu pizzayı.
Okudunuz arkadaşlar. Geçti zaten. Şimdi yeni bir müşteri geldi. Kardeşim sucuktan nefret eder, bir sucuk. Kardeşim sucuktan nefret eder, bir sucuklu lütfen. Tabii. Arkadaşlar adam kardeşine şey yapıyor arkadaşlar. Böyle kardeş olmaz olsun. Demek ki arkadaşlar birbirlerini sevmiyorlar. Biz karışmayalım. Aile meselesi. Yani biz karışırsak bir de şimdi polis molis. Hapislerde gitmeyelim ya. Pizzamız zengine de benziyor zaten arkadaşlar. O yüzden böyle arkadaşlar sucukları attırıp geçmeyeceksiniz. Böyle dağınık dağınık koyun ki pizzacılar böyle uğraştığımızı anlasınlar. Bakın bana böyle bir pizza yapıp getirseler ben çok mutlu olurum. Çünkü arkadaşlar bu kadar bol sucuk koydum ki para kazanamıyoruz arkadaşlar ya. Para kazanamıyoruz. Böyle şey olmaz olsun arkadaşlar.
Yeter lan, bırak işleri, anam telefonu açıyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi devam ediyoruz. Burayı da kestik arkadaşlar. Buradan bir tur daha kesiyoruz. Ve buradan bir tur daha kesiyoruz arkadaşlar.
Orası sıcak değil.
Harika oldu.
İyi de dayın duruyor. Serhat da cebinde.
Tamam arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar bu adam nasıl bir şey ya? Konuşuyor oradan. Oyundaki adam. Sossuz ve peynirsiz bir sucuklu pizza alabilir miyim? Tabii sossuz ve peynirsiz. Tamam arkadaşlar, direkt tek olarak sadece sucuk istedi bizden. Sucuklu arkadaşlar böyle bir şey olamaz. Adam niye pizza alıyor? Gitsin sucuk ekmek yesin yani. Sucuklu ve yani sucuklu ekmek yiyor yani arkadaşlar bildiğin adam. O yüzden git sucuk ekmek ye yani. Gelip burada beni uğraştırıyorsun. Çünkü ben arkadaşlar böyle prestijli bir pizzacıyımdır. Git sucuk ekmek ye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın nasıl kesiyorum. Nasıl kesiyorum ama. Harika. Harikulade. Az kalsın çöpe atıyordum arkadaşlar. Nimet çöpe atılır mı? Günah ya. Bu sevmiş arkadaşlar. Para kazanıyoruz bugün ya. İyi para kazanıyoruz. Sossuz sucuklu arkadaşlar. Peynirle sucuk istiyor sadece arkadaşlar adam. Evet. Arkadaşlar sossuz pizza olur mu acaba? Onu düşündüm de şu an. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın harika koyuyorum. Harika koyuyorum arkadaşlar. Şimdi şunu koy. Bunu buraya attım arkadaşlar. Fırınımıza attık. Evet. Arkadaşlar güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Saat 9 olmuş oyunda.
Bir tane de buradan. Bir tane de buradan kestik arkadaşlar. Ve devam. Tamam. İnşallah iyi para verirsin teyze. Allah razı olsun. Bu pizza benim gül gomcam diyor. Ve bu tatlış küçük kaktüsümü harika kokulu aromatik pizzalarla birle takas etmeye ne dersin? Ne? Ne? Bir dinle ama delirmedim. Bence bitkiler sucuğun yeni müşterilerini çekebiliriz. Tabii sucuklu lütfen. Tabii takas yapacağız. Arkadaşlar böyle bir şey olur mu ya? Normalde vermezdim de. Ama arkadaşlar müşterileri çekebiliriz. Ama kazık yersek. Tabii. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel pizzacımız var. Ekmeğimizi kazanıyoruz arkadaşlar. Ekmeğimizi kazanıyoruz. Ekmek kazanıyoruz. Tamam arkadaşlar. Evet, çok güzel oldu. Evet. Evet. Bunu da kestik arkadaşlar ve bunu da kestik. Tamam, hazırladım. Sana verelim. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kaktüs verdi. Ve arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.